Efe, sence yapabilecek miyiz kankacığım bu challenge'ı? Challenge. Ne diyorsun?
Ben karımla konuştum kanka.
Hayda. Ee, ne dedi?
Karıcığım dedim yapabilir miyiz dedim. O da dedi ki kocacığım dedi. Eğer dedi Belveth'le düzgün gelirse yapabiliriz bence çoluğuyla çocuğuyla dedi. Piknik modunda bir şeyler.
Nasıl yani? <laughs>
<laughs> Hafta sonu iki, iki aile.
Belveth düzgün gelirse yapabiliriz falan, muhabbet kötü yerlere gidiyor kardeşim. Yani Allah Allah, tövbe estağfurullah, la havle ve la kuvvete ya Ramo ya, Allah Allah.
Ya iyi, hayır ne alakası var ya? Ne alakası var ya?
Tövbe estağfirullah.
Neyse Ramo, bir şey söyleyeceğim. Efe abin çok şerefsiz değil mi? Hemen bir edit yapsana burada. Hemen böyle bir Efe, Efe abine böyle abdest falan aldır.
Aha.
En iyisi ben başlayayım. Ağzıma üç kez dolu dolu su veriyorum.
Amazing.
Aha.
<laughs> Bundan sonra böyle kardeşim. Ben Efe'nin videolarına ne zaman gitsem arkadaşlar, Efe'nin videolarında şerefsiz ilan ediliyorum. Bundan sonra Efe de benim videolarımda şerefsiz ilan edilecek. Çok art niyetli, pislik bir insan.
Aa.
Aa <laughs> diyor şerefsiz.
Aa.
Aa.
<laughs> Siz doğrusunu biliyorsunuz arkadaşlar kimin şerefsiz olduğunu.
Aynen, bence de <laughs> bence de biliyorlar onlar kimin şerefsiz olduğunu.
<laughs>
Bence doğrusunun ikimizin de şerefsiz olduğunu biliyorlar. Eyvah, bence bunu artık herkes öğrendi arkadaşlar.
En, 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 en çok sen, en çok sen.
<laughs> Çok sen diyor. Selam yakışıklı, selam güzellik, kanalıma hoş geldin. Plaka Avcıları'nın yeni bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar. Biliyorsunuz ki siz beş bin ve üzeri like attığınız sürece bu seri devam ediyor. Tamamen sapık, saçma sapan T S L içeriği gibi belgesel tadında bir video çekiyoruz. Amacımız oyunun içinden geçip kuleleri yok edip bitirmek arkadaşlar. Top lane'de Efe Yorick oynuyor ki bunu yorumlarda siz yazmıştınız. Ben ormana Belveth pickledim. Amacımız Efe'nin karısı, çoluğu, çocuğuyla benim alametim, karım, çoluğum, çocuğum falan böyle hep beraber piknik yapacağız arkadaşlar. Top lane'de oyunu hızlıdan açıp bitirmeye çalışacağız. Bakalım yapabilecek miyiz? Eğer yapabilirsek adamları çıldırtacağımıza eminim diyorum. Efe, harbi sen şerefsizsin ama kanka.
Efendim. Kanka ben şerefsiz değilim.
Harbiden öylesin.
Bana Yori kaldırıp Volibear banlamayan sen şerefsizsin.
Kankacığım sen harbiden şerefsiz. Ama adamla dövüşüyorsun bak. Dövüşme. Dövüşme, ben sana geleceğim. Hatta ben sana geldim kanka.
Buldum bu arada lan.
Bir şey söyleyeyim mi? Blue'yu kesin. Ward atmış olabilir mi? Info.
Hay altmış olabilir.
Aman diyeyim, aman diyeyim. Bu tarafa kaçabiliyorsan ya da kulenin altına. Sakın ölme kanka.
Ne hocam o? Zıplattın.
Çok iyiyiz. Hiç elliyim mi iteyim mi?
Let's go.
Sen biliyorsun, sen biliyorsun, sen biliyorsun.
İtelim, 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 itelim.
Sen biliyorsun, sen biliyorsun. Seri abi o zaman. İt kolu geldiyse arkadaşlar. <laughs> Hemen böyle seri seri zınk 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 zınk. Çalabilirsek bir şeyleri çok iyi olur. Şunu alayım bari. Allah kahretmesin.
Lan bana da aldırmadın, sen de almadın.
Allah kahretmesin. Bir tane farm alamadım. Böyle bir lane olabilir mi ya? Bu nasıl bir bataklık lane'miş? Bir daha gelmiyorum kardeşim. Lane'e mane'e gelmiyorum ya.
Sen bilirsin.
<laughs>
Ben karımla birlikte ayarlarım burada bir şeyler. <laughs>
Ya muhabbete bak. Karımla. Aa, aa bir dakika.
Ne oluyor oğlum? Şş, bak Diana. Lan Diana. Yedin mi sen onu sanki? Aa voli geliyor, voli geliyor, voli geliyor. Bana doğru kaç. Allah kahretmesin seni var ya paramparça edecek. Hayır.
Hop kandırdım kanka.
Oo! Let's go. Let's go. Allah kahretmesin ya.
Kandırdım kanka. Ah!
<laughs> Güzel olsun olsun. Değil.
Kanka felç oldum.
Kanka.
Kanka flash'ı attığım yerde kafama iki eliyle birden vurdu. Kıpırdayamıyorum arkadaşlar.
Olsun olsun, güzel flash diyebiliriz. <gasps> Double buff mı verdin? Double. Allah kahretmesin.
Kanka bak bir şey söyleyeyim mi?
Double buff verdin.
Verdim. Bak bir sor niye verdin de.
Süresi uzasın, birazdan yine alacağım değil mi?
Ha, ha arkadaşlar işte klasik YouTuber yalanı abi.
<laughs>
Bak yakalandık abi. Ben verdim. Ama niye verdim? Geri alacağım, o yüzden verdim abi.
Ama niye verdin bize?
<laughs> Sen bir sor bakalım niye verdin kardeşim.
Niye yaptın bize?
Direkt geliyorum bu arada. Transit geliyorum kanka. O orada kendini... Aa bir dakika bir şey söyleyeceğim. Şunu kesersen beş level yapma ihtimali var mı beni? Gromp. Gromp yaptın sanki ya.
Şu kadar minyon varken, şu kadar minyon varken gelmesen çok mantıklı bu arada.
Tamam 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 tamam. Okey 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 okey. Hemen böyle zınk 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 yapmadı. O zaman şöyle bir lane'in durumuna bakalım. Aynen. Bir wave daha alabiliriz arkadaşlar. Aşağılarla pek işimiz yok. Amacımız burada Efe ile birlikte bir şeyler yapmak olduğu için hani kışkırtma babında değil tabii ki de de adamı kamplayacağız arkadaşlar. Efe'ye ben lead vermeliyim ki Efe'ye verdiğim lead'den sonra biliyorsunuz ki beraber alameti vesaireyi her şeyi rahat rahat alacağız. Yani iki ve iki atacağız. Bu maç bayağı iki ve iki atacağız, o belli. Şimdi şöyle bir Efe karın hazır mı?
Karım daha bir level var karımın gelmesine.
Atlayayım mı kanka? Atlayıp gelebilirim.
Atla.
Bir Q'na, Q'sunu falan alsan aslında.
Ya. Ya.
Ya kardeşim ya.
Ya.
O double buff'ı.
Neymiş?
Bak.
Double buff. Double buff kardeşim. Double buff.
Niye vermişim? Double buff'ı niye vermişim? Söyle.
Geri alabilmek için.
Ha bak lane'i ellemiyoruz arkadaşlar.
Geri alabilmek için süresi uzatın.
Kendi itebilir zaten şu anda. altı level'a çıksın bir anda önce de bu kardeşimiz bizim de orada. Biliyorsunuz ki kendisi kötü bir oyuncu. Oynamayı bilmiyor. O yüzden videolarda yanıma onu alıyorum arkadaşlar. Kötü çocukları nasıl taşırım? Videonun konsepti bu yani.
Tabii.
Oynamayı bilmeyen adamlar nasıl şey.
Kötü, kötü çocuk var evet.
<laughs> Kötü çocuk.
Kötü çocuk. Kötü çocuk pezevenk aynen.
Kanka bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
<laughs> Geldim.
Kışkırtma gibi olacak ama ne diyorsun?
Geldim. Geldim.
Ka Aa, karını erkenden çıkardın kanka. bir dakika elli yedi saniye bir daha gelir mi karın? Aha. Tı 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 hop. Aa dönüşemedim.
Kardeşim.
Okey. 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 Okey kanka. Kanka sen kuleyle muleyle oyna. Kafana göre vur. Kır.
Ben, tamam ben eğleşeyim burada kanka.
Parçala. Aynen. Sen ka aha.
<laughs>
Aha. Aha kanka.
Ne oldu kanka?
Aa yetişmedi lan. Ee, fize götürüyor kanka beni adam. Kanka saldırırsam başım belaya girebilir, haberin olsun.
Ben burada
Şöyle bir midin kenarından geçelim. Alt tarafa doğru ilerlemem lazım arkadaşlar. Bir tane Drake almak istiyorum. Neden Drake almak istiyorum? Drake'i aldıktan sonra dönüşeceğim. Dönüştükten sonra hani güçlü olduğumuz formla tapta iki ve iki atarsak çok daha tatlı olur diye düşünüyorum. Bu arada Draven yok ediyor be kanka. Ne yapacağız Efe?
Kanka kilitledim ben bunu burada geçemiyorum. <laughs> Farma yaklaştırmıyorum bu ne?
Kanka öyle öyle.
Draven.
O, onu, onu öyle yapalım. O hale getir. Oğlum adamın nicki Tyler Draven oynuyor. Takımımıza Tyler gelmiş. Başlığı buldum kanka. Videonun başlığı Tyler geldi. Pişman ettim kanka.
Tamam, tamam kardeşim.
Buradan da Zegabon'a selam olsun.
Tamam. Pişmaniye ederim buradan da.
<laughs> Pişman ettim abi. T R serverında Tyler'la denk geldik diyebilir miyiz?
<coughs>
Bir şey diyeceğim.
Öksürdüğüm yeri Ramoş'a yaparken katlar. Söyle bir daha.
Gitti bunlar ya, gitti bunlar. Öksürdüğün yerin avlu niye katlasın oğlum? Herkes senin gerçek yüzünü görsün. Efe videolarda öksürüyor arkadaşlar.
Oğlum hastayım, insanlar rahatsız olmasın diye. Pis herif ya. Sen nasıl bir adi insan oldun çıktın? Nasıl bir şerefsizlik bu ya?
Kanka senle video çekerken böyle oluyor. Vallahi normal.
<laughs> Ne alakası var ya?
Sen, senle yan yana gelince oluyor.
Ne alakası var? Ruhunda var. Ruhunda var. Beni görünce rahatlıyorsun. Bir, bir şey geliyor. Bir rahatlama geliyor sana da.
Olabilir, olabilir, olabilir. Böyle, sen benim konfor alanım gibisin kanka. Konfor alanım gibisin. O, o...
Aynen sen, sen de, sen de benim öylesin.
Aha, aha, aha.
Kanka ne oldu? Ne? Aha ne oldu? Ben yokum orada.
Kanka adam Drake'i almış. Ben de onun canını aldım kardeşim. Ve hemen burada reseti koyuyoruz arkadaşlar. iki bin... Aha reset koy koyuyorum, koyuyorum, koyuyorum. Alırız alırız. on gold'umuz zaten her türlü gelecek. Reseti koyuyoruz. Alameti alıyoruz. Volibear. Güzel kardeşim, bekle bizi, geliyoruz. Bunu aldım kanka. Bir de bir tane de şuradan şunu aldım. Tam da istediğim gibi oldu. Drake'i alıp dönüş çektim. Kafamda o vardı arkadaşlar normalde. Drake'i almadan dönüştük Diana'yı öldürdüğümüz için. Neyse Efe.
Hı.
Alameti alıp geliyorum kanka. Sence dakika kaçta inhibitöre gireriz? Bana bunu söyle. Senden...
Kanka alameti aldığın gibi gireriz bu arada. Ben burayı aldım çünkü.
İnhibitöre, inhibitöre.
Tabii tabii ben burayı bitirdim kanka.
Tamam bekle o zaman. Şunu sık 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 sık. Arkadaşlar karakter çok güçlü. Kesinlikle E skill'in nerf yemesi gerekiyor. Başka şeyleri nerfliyorlar ama E'nin kesin yüzde yüz nerf yemesi gerekiyor. Efe, Diana'nın patingi orada bu arada. Dikkat et.
Hı hı.
Smite'ımı kullanmak istemiyorum ya. Güzel abi, aldım ve dönüştüm.
Bunun hissi yok.
Kanka sıkıntı şu. Fizz'le reset aldıktan sonra bize çıkacak. üç versus iki atmak zorunda kalacağız. Bir şey.
Geliyor musun?
Aha! Bunu aldım. Vur vur vur. Vur oğlum, vur oğlum, vur oğlum. Gol oldu be.
Yapıştır kardeşim, yapıştır kardeşim.
Vur be, vur oğlum be. Kanka seri push, seri push. Ee, yanımda kes, yanımda kes.
Dur hep, hepsini kesme de çocuklarım gelsin.
Tamam senin de çocuklar gelsin, benim de çocuklar gel. Benim çocuklar koşuyorlar.
Oy.
Oo, benim çocuklar koşuyorlar.
Aa.
Gel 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 gel.
Hadi oğlum kardeşleriniz oynayın bak Belveth.
Gel hadi kardeş kardeş oynayın bakayım.
Belveth abinizin çocuklarıyla oynayın.
<laughs> Oğlum bu ne? Allah bu ne lan? Oğlum bu ne? Gel Efe gel gel. La havle ve la kuvvete illa billah lezim. Korkma, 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 kule düşecek.
Yo yo ne korkacağım.
Korkma abi, beş gelecekler buraya bak, ben sana söyleyeyim Efe. beş gelecekler kanka.
Kanka geldiler.
Kanka benim E skill'i var. E'yi koydum Efe, birilerini öldür ne olur.
Vuruyorum. Ben ya ben kaçardım da seni bırakmak istemedim ya.
Oğlum vur.
Seni bırakmak istemedim valla.
Ama daha iyi bir all-in atamaz mıydık? Daha iyi bir all-in atamaz mıydık? Kanka bir şey söyleyeceğim.
Benim benim hatun yoktu ya kanka.
Dur. Bu ilk alametti kanka. Bu ilk alametti. Sakin.
Evet.
Kaç kişi geldiler? dört kişi geldiler.
Dört kişi.
Diana, Volibear, Pyke, Fizz hepsini yukarı çektik arkadaşlar. Ama pes edeceğiz mi? Tabii ki de pes etmek yok. Şöyle bir yediğim hasara bakalım. Ben Ninja tabisi alırım ya. Diana'nın da oto atakları var. İşte ne bileyim Volibear'da falan vesaire. Yani M R kasarız ama oto atak Draven'dan da yiyeceğimi düşünürsek arkadaşlar böyle daha mantıklı. Şuradan da şöyle bir lifesteal alacağım.
Bizimkiler de o sırada Draven'ı kesti bu arada. Dördü burada olunca kanka. Flash'ı ile birlikte.
Tabii kanka kessinler.
Yani olması gerektiği gibi.
Kessinler. O, o kadar olsun yani. O kadar olsun.
Tabii tabii.
Ne kadar biz plaka avcıları olsak da yani bizim takımda bir şeyler yapsın abi. Kendimi şey hissediyorum kanka. Ghostbusters gibi, hayalet avcıları gibi hissediyorum plaka avcıları deyince.
Evet. Ghostbusters. Ghostbusters. Bu çocukta yine double buff var.
Bizim çocuk...
Tamam, ben onu niye verdim?
Sen onu niye verdin?
Ne söyle bana, niye verdim? Double buff'ı niye verdim adama?
Sana soruyorum.
Sana ben soruyorum.
<laughs>
Adamdan double buff'ı birazdan geri alıp süresini uzatabilmek için.
Ya işte arkadaşlar, klasik bir YouTuber yalanı daha görüyorsunuz ki. Tam olarak bu yüzden verdim bu arada. Efe kardeşim sonuna kadar doğru söylüyor. <laughs> Şuradan şöyle bir atlayalım. <laughs> Tamam. Q atlıyorum da E çok güçlü ya. Kanka taraya taraya geldim. Burada bir tane Pink Ward varmış kanka.
Ben benim manitayı çıkartıyorum o zaman.
Pyke'ın aşağıda olduğunu gördük kanka. Ben bunlarla iki versus bir atarız diye düşünüyorum. Ne diyorsun?
O zaman Hatun'u çıkarttım.
Diana mid'e gidiyor bu arada. Görmen lazım. Seraphine. Seraphine gör şunu. Seraphine. Aa. Kanka çocuğun beynine oksijen gitmiyor diyebilir miyiz?
Diyebiliriz, diyebiliriz.
Kill'i Diana'ya verdi bir de.
Bizim gidiyor ama bizim gidiyor.
Bizim gidiyor kanka, biz buradan yarayacağız. Arkadan geliyorum Efe. Çaktırma. Double buff'ı var.
Tamam.
Diana da bize geliyor bu arada. Diana'ya bir şekil yapmadık mı yolda? Şunu bir patlatayım kaçamasınlar.
Fizz'le birlikte geliyorlar bu arada sanırım kanka.
Kanka bak bekliyorum. Efe. Efe geçiyor önümden, görüyor musun? Bak.
Gördüm, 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 gördüm.
Koydum E'yi. Aldım bunu.
Kanka koyuverdim kafasına.
Devam abi, devam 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 go go go.
Let's go, let's go.
Fizz'i de çekeceğiz. Herkes buraya gelecek. Herkes buraya gelmek zorunda. Burada oy, oyun burada dönecek kardeşim. Çocukları çıkar kanka. Piknik yapalım.
Tamam tamam, pikniğe pikniğe hemen.
Ben benim çocukları getiremedim kanka. Arabayı tamire vermişim. Benim çocuklar yok.
Şöyle bir ha bir dönsün benim çocuklar. Vuruş çocuklar. Kule bende kanka.
Kanka.
Oradan seni çıkartalım şöyle. <laughs>
Kaldırdım. E'yi koydum. Birilerini öldür. Oha, dönüşürken ne tak attı lan bana adam. Vur oğlum. Ah be.
Ah be, elim kalkmadı ya.
Ah be.
Elim kalkmadı ya.
Okey okey. Anti anti. Yine beş tap diyebilirim. Yo, dört tap yine. Gerçi beş taptı, birini kestik kanka. Değil mi? <laughs> beş taptı, birini kestik.
Birini kestik beş tap kanka. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Taktik istediğimiz gibi gitmiyor diyeceğim ama adamlar beş kişi geliyor. Aslına bakarsanız istediğimiz gibi gidiyor yani. Bütün takımı yukarı çekiyoruz. Adamlar da mecburen hepsi oradayken bizimkiler de artık bir şey yapar herhalde Efe ya. Yapsınlar değil mi kanka?
Yapmaları lazım kanka.
Ben...
Draven birazcık şey iyi durumda.
Abi Drake alacaklar.
Onun dışında
Benim botta Renata'mla eşim birazcık orada bana yardım etmeli. Gidip wardlamalılar, bir şey yapmalılar diye düşünüyorum. Kanka red alacağım, geleceğim.
bir, bir, ha, bir, bir buçuk dakika var kanka.
Drake alıp pardon.
Şu, bir buçuk dakika sonra şu çıkıyor.
Evet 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 evet. Evet. Evet evet. Birazcık böyle bir soğutalım kanka. Çünkü ayyuka çıktı artık yaptığımız şey.
Hı hı. Evet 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 evet.
Ya adamlar bokunu çıkardı on kişi gelip saldırmaya başladıkları için. Ben bu arada bayağı güçlüyüm. Onu söyleyeyim kanka. Hayvan gibi güçlüyüm abi. Geldim kral, geldim geldim. Korkmanıza gerek yok be oğlum. Oğlum ben buradayım lan. Kanka ben oldum oğlum, ben oldum Efe, fena oldum ben. Ben fena oldum. Çok vuruyorum, çok vuruyorum. Ya niye çok vuruyorum? Çünkü yeni çıkan bir karakter arkadaşlar. Oyunu bozan karakterlerden bir tanesi daha olduğu için o yüzden çok vuruyoruz. Şimdi şu Drake'i alalım abi serisinden bir. Var mı bana gelip burada yan bakabilecek birisi? Bence yok. Ben bu arada bir de buna Malmortius çıktım. Bu maç yatmam diye tahmin ediyorum ya. Zınk zınk zınk. Gayet tatlı abi. Adamın blue'su var mı? Bir kontrol edeceğim hemen arkadaşlar. Bizim ormanın o kadar önemi yok. Renata yattı orada zaten. Geçmiş olsun abi. Blue yok. Gromp yok. Orman gönlüm kadar tertemiz diyebilir miyiz? Aynen öyle. Hemen şöyle bir yukarıya doğru petting atıyoruz. bin iki yüz gold'um var. Mahvolmuşu bitirmek istiyorum. Şöyle bir inceden Şu çocuğa bir push için yardım ettik arkadaşlar. Mahvolmuş alıyorum. Alameti alıyoruz. Efe'nin yanına çıkıyoruz. Efe karın hazır mı? Ama daha çıkarma.
Benim yok karım şu anda hazır değil. Manikürde kanka.
<laughs> Ne, ne abi manikür mü yaptırıyormuş karın?
Evet mani manikür yaptırıyor.
Manikür mü manikür mü kanka, hangisi? Bir düşünüyor şu an.
Manikür. Manikür.
Manikür mü diyorsun?
<laughs> Manikür diyorum ben kanka.
Arkadaşlar siz ne diyorsunuz peki? Siz bu duruma ne diyorsunuz? Manikür mü manikür mü?
Aa Diana burada.
Ölme sakın ölme. Rica ediyorum ölme kanka. Sakın sakın. Efe sakın.
Kanka ölme, ölme değil. Diana'yı kestim kanka.
Aynen öyle aynen öyle aynen öyle abi. Boşuna mı kamplıyoruz lan biz seni? Şerefsiz. Bu benden niye yardım isteyip duruyor ya?
Kanka ben çoluk, çoluk, çocuk, torun, tombalak.
Serafin'in Serafin'in olayı ne? Benden yardım isteyip duruyor. Ölme Efe. Alametle getir getireceğim ya sana kanka. Ölmemen lazım. Kesinlikle ölmemen lazım bak. Sakın. Karını döverim ölürsen.
Kanka ne ölmesi? Kanka benim karıma dokunursan seni felç ederim.
Kanka karını tekme tokat döverim bak ölürsen.
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada.
Rakip takımdaki Renata'dan ultiyi yerim kanka.
Değil mi? Karını döverim lan. Hayvan herif.
Gelirim karını döverim bak oradan söyleyeyim. Geldim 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 geldim.
<coughs>
Kanka Draven'ları da getirdiler. Allah kahretmesin yine on kişi olacaklar. Kanka bir soğutalım.
Yeriz bunları da benim mana bitti ya.
Bir soğutalım. Gel abi.
Fizz de geliyor. Aynen Fizz de geliyor.
Gel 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 gel. Ormana bir gir kankam.
Fizz var önümüzde.
Tamam.
Yani. Benim mana bitti bu arada kanka. Bir Q atarım mana biter.
Tamam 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 saldım.
Gidelim gidelim. Bir sonrakinde gelelim buraya, olur mu?
Yani okey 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 okey. Hiç sıkıntı yok. Alamet zaten üzerimde kanka. Alamet üzerimde olduğu sürece herhangi bir problem yok.
Heh. Evet evet evet. Hemen base'leyip geliyorum.
Ben alt ormana gireceğim. Sen gelene kadar üç beş bir şey keseceğim abi. Bunlar ne zaman ki aşağı inerlerse dönüştüğümüz için şuradan geçebiliyoruz bu arada arkadaşlar. Gerçek formumuzda olduğumuz için. Bunlar ne zaman ki orayı salarlarsa gideceğiz açacağız. Normalde arkadaşlar bu kadar gelmeseler. Bu arada dereceli esnek girdik. Belki çocuklar beş birdir lan Efe. Ne diyorsun?
Olabilir olabilir olabilir. Diğer türlü bu kadar hızlı belki şey yapmazlar ya.
Aynen. Evet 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 evet. Adamlar beş bir olabilirler arkadaşlar. Esnek girdik çünkü.
Aa Renata'yı dövüyorlar. Flashladı.
Dövsünler dövsünler. Tapa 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 tapa.
Oğlum bir R at lan bir.
Tapa boş ver.
Tamam ben topu gidiyorum zaten de. Renata oğlum bir R atsaydın birbirine kırdırsaydın çocukları lan.
Hiç sıkıntı değil ama bunlar reset alıyorlar ya hep birlikte. Oğlum bunlar pire, ben sana söyleyeyim Efe.
Evet evet atmadık mı kanka bunlarla bu sefer beş, iki ve beş, üç ve beş.
Bunlar pire. iki vs beş atamayız çünkü Fizz ultisini ve Pyke ultisini düşünürsen kanka. Yani can değerlerimiz çok hızlı bir şekilde eriyecek kanka, tereyağı gibi.
Evet.
Ben şuna bir vurayım.
Geliyorlar bu arada.
Hiçbir şey yok. Arkamda bekleyeceğim bu, bu, bu sefer kanka biraz. Seni kesmek isteyeceklerdir.
Tamam.
Bir çaktırmayalım abi. Kanka birini hızlıdan burst'le kesersek. Benim ulti çünkü adamın içine girerken bayağı hasar çıkartıyor. Level'da da önde olduğumuzu düşünürsek ki birer level varmış Diana ile benim aramda. Çok da aman aman değil. Efe gitme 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 gitme. Gitme geldiler kanka. Gel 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 geri gel. Üçlediler seni şu an. Çık abi. Bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Ulan base'i bir anda koyup.
Oliveira yarıcan attım. Dur dur şuradan çocuk yapayım. Çok hızlı ya.
Ulan o eşin ultisi değilse birini keserdik ya. Base'i bir anda koyup şey yapma. Aa, bir dakika lan. Lan sen ne yapıyorsun lan Pyke? Efe gör beni.
Geliyorum gördüm dolanarak geliyorum ama. Aha bunu kıstırdık mı buradan?
Arkaya dön fightladık Efe. Arkaya dön fightladık. Gel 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 gel.
Döndüm. Bak kim geliyor? Bak kim geliyor yanında arkadan.
Gelsin gelsin.
Abi birileri ölsün ya. R ile dönüşmem lazım. Çok güzel oğlum be, çok güzel oğlum be.
Kanka penta var lan.
Adamsın lan sen.
Oğlum quadra oldu lan.
Dönüşün lan, dönüşün, parçalayın.
Ne oluyor lan?
Pyke bana gelebilir bu arada.
Gel buraya Pyke.
Koş koş koş, topa koş, topa koş.
Lan ben...
Efe topa koş, topa koş.
Dur pentaya gidiyorum. Bir dakika penta var benim.
Quadra mı attın sen?
Ben quadra attım bir dakika.
Hadi lan at pentayı. Durdurdular, bas flash'ı gir. Çoluğu çocuğu çağır, ben taptan getiriyorum bu arada.
Flash'ım yok.
Hadi lan. Aga be. Vermeyecek kanka, vermeyecek, vermeyecek.
Alma be kardeşim.
Beni gör.
Tamam tamam sıkıntı yok. Çolukla çocukla.
Beni gör, beni gör. Çocukları getirdim.
Evet evet it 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 it.
Çocukları getirdim kanka. Çök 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 çök. Çök, yarınımız yokmuş gibi bunu düz aldık. Oğlum bak, çoluk çocuk bizim takım herkes geldi. Selamun aleyküm lan.
<laughs> Siz beş gelirsiniz biz on beş geliriz lan.
Ha hadi bakayım. altı yüz yetmiş kişi saldıracağız oğlum size.
<laughs> Hadi bakayım.
Efe vurdur vurdur vurdur. Vurdur çocukları vurdur.
Kanka vurduruyorum vurduruyorum vurduruyorum. Çocukları da vurduruyorum.
Kulelerden biri daha düştü Efe, hadi.
Benim.
Hadi oğlum hadi. O da vursun. Tamam benim çocuklar var daha, farmlayalım. Aa voli.
Oğlum savaş alanına döndü. Harp var burada.
Voli voli voli.
Bu neymiş böyle?
Dönüştüm. <laughs> Allah kahretmesin ya. <laughs>
Kanka savaş alanına döndü fark.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Vallahi savaş alanına döndü.
Çocukların yaşadığı telaşı bir düşünsene kanka. <laughs> Top lane'den ordu geliyor.
<laughs> Neye vursunlar? Neye? Senin, senin çocuklara mı vursunlar? Benim çocuklarımı mı vursunlar?
Mehter marşı eşliğinde ordu geliyor abi, yemin ederim ya.
Karıma mı vursunlar?
Hepsi bana çöküyorlar kanka, ben direkt oradan flash'la çıktım. Ama kankam benim redimi alma ya. Ekmek kafalı. Bak ben fedim, sen fight'larda bile yoksun. Eş, eş. Aa, onu kesecek gücün yok daha kanka, lütfen alma ya. Teşekkür ederim. Yok lan, yok, şunu atacaktım, şunu atacaktım pardon.
Yardımcı olurum sana, yardımcı.
Gel abi gel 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 Renata gel. Gel, kimseden korkumuz yok oğlum gel.
Kanka senin Blue'yu alsam olur mu?
Ya olur kanka, Blue'da sıkıntı yok da Red ama aa, Red'i veremem kimseye. Blue'da hiçbir problem yok ama Red'i veremem. Efe bir anda rotasyon değiştirdin kanka, bota geldin. Ne diyorsun? Ya da çoluğunu çocuğunu çıkar kanka, baron alalım.
Ola, o, olabilir de. Baron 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 baron. Evet çoluğu çocuğu çıkar.
Çoluğunu çocuğunu çıkar, baron alalım kanka. Geldim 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 geldim. Beyler çaktırmayın, baron alacağız. Sakın gelmeyin. Yazdım kanka adamlara da, bizim takıma da çaktırmasınlar. Alırız bence ya.
Tamam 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 tamam. Ben bir çocuk daha çıkartmaya çalışıyorum da.
Barona doğru vursana bir. Barona doğru vursana bir çaktırmadan. Gelmeyin gelmeyin.
Vuruyorum bekle.
Gelmeyin, lane itin. Gelmesinler, lane itsinler kanka. Bence daha mantıklı öyle. Çünkü anlarlarsa sıkıntı çıkabilir. Çıkar abi karın çoluğun çocuğun.
Çıkardım çıkardım. Oğlum aa.
Allah kahretmesin. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Oyna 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 oyna. Hiçbir şey yapamaz, oyna. Oyna, hiç problem yok oğlum, oyna. Hiç problem yok Efe. Oyna oğlum, hiç problem yok, oyna.
Şöyle bir, bir düşür bakayım şunu.
Oyna bakayım, selamun aleyküm.
Keşke o pike gelse. Aa, oğlum bu arada Nexus almadık mı ya?
Koş. Mide koş, mide koş. Mide ko- Evet kanka oğlum, Belveth üstüne senin kanka çoluğun çocuğun falan on kişi.
Salak.
Efe bir turda midden getiriyorum kanka, görüyor musun? Nerede çoluğun çocuğun?
Getir kanka getir. Çoluğu çocuğu çıkartacağım kanka.
Tamam. Çıkar kanka, karını marını herkesi çıkar kanka. Akrabaların akrabaların. Toplanın abi.
Müsaade etmediler.
Cümbür cemaat bayram hediyesi gibi video arkadaşlar.
Amcam, amcamı falan da çağırdım kanka.
Vur.
Am- amca dayımayı.
Vur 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 vur. Vur abi vur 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 vur. Vur, vur abi vur.
Aha!
Vur lan Ceddin deden Neslin babam, vurun oğlum, selamun aleyküm lan.
<laughs> Senin çocuklar bu arada şeye benziyor ya.
Çök kuleye çök çök, izliyorlar hiçbir şey yapamıyorlar. Çök oğlum çök.
Kanka. Oğlum senin çocukların tipi ne lan böyle? Haşim.
Kanka <laughs> oğlum bak terbiyesizlik yapma lan benim çocukların tipiyle niye alay.
Bir şeye benziyor. Senin çocuklar bir şeye benziyorlar. Neye benziyorlar ben söylemek istemiyorum bak.
<laughs> Oğlum bu ne?
<laughs> Şimdi fark ettim.
Adamlar var ya çaresiz kaldılar.
Kaldı adamlar burada. Adamlar burada kaldı.
Selamun aleyküm, vur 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 vur.
<laughs> Aa, vur vur.
Bunu söyleyen kardeşim gerçekten çok bozuk bir şey bulmuş.
Oynadım.
Adamlar çaresizce yattılar abi. Yapacak hiçbir şeyleri yok. Ben on iki K vurmuşum arkadaşlar ki normal fight atmadık. Efe yirmi üç K vurmuş. Şimdi kanka bana şeyi öğret. Grafiklerde kulelere verilen hasar nerede?
Kulelere toplam, toplam hasar diye bir şey var. Hemen verilen toplam hasarda. İkimiz toplamda on K vurmuşuz.
Ha kulelere ver. Oğlum ben üç K vurmuşum gözüküyor kulelere. Efe. Benim ha alameti alameti çocukları saymıyor kanka.
Şey saymıyor o zaman. Alamet saymıyor.
Çocuklar da vuruyor çünkü alameti ve çocukları saymıyor. Oto ataklarımı sayıyor. Sen de yüksek ihtimal tarip de vurdun bunu değil mi?
Tabii.
Tahminimce aynen. Çocukları falan saymıyor. Alameti saymıyor. Zaten çıkardığımız alamet vurdum arkadaşlar. Kuleye yüzde altmış yetmiş vuruyor. Arkadaşlar umarım eğlenmişsinizdir ki bence deli gibi eğlenmişsinizdir. Biz çeke benim oynadığım gerçekten en zevkli plaka avcılarından biriydi. Efe de aynısını söyledi. Bu tarz değişik sapıkça içerikleriniz varsa yorumlara yazın. Plaka avcılarının hepsini okuyoruz. Hatta bu yorumlardan alıp çektik. Öyle söyleyeyim. Seviyorum sizleri. Umarım gününüzü güzelleştirmişizdir. Yemek yiyen kardeşlerim afiyet olsun. Eğer ki bu videoya beş bin like üzeri gelirse bu seri devam edecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.